Yarış zamanından herkese merhabalar. beş Şubat iki bin yirmi altı Perşembe Antalya ikinci altılı ganyan tahminleriyle sizlerle birlikteyiz. Antalya'da sekiz koşudan oluşan bir program var. Biz hazırlıklarımızı tamamladık. Çıkartmış olduğumuz safkanları da dilimizin döndüğünce özet halinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Sizler de kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz diyoruz. Ve altılı ganyan tahminlerimize geçmeden önce her zaman hatırlattığımız gibi öncelik kendi tutmuş olduğunuz safkanlar, ondan sonra bizlerin vermiş olduğu safkanlarla gayet güzel şablonlar elde edebilirsiniz diyoruz ve altılı ganyan tahminlerimize geçiyoruz. Bugün Antalya'da sizlere bir adet net banko, bir de alternatif banko adayım var. E, kuponum ortalama yedi yüz T L civarında tutuyor. E, sizler kendi bütçeleriniz doğrultusunda safkanlara şans vermenizi tavsiye ediyorum her zaman. Dediğim gibi hep öncelik kendi tutmuş olduğunuz safkanlar olsun. Ondan sonra aklınıza yatarsa bizim verdiğimiz isimlerden değerlendirebilirsiniz. Yatmazsa kendi bilmiş olduğunuz, kendi tutmuş olduğunuz safkanları kuponlarınıza mutlaka önce işaretlemenizdir. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı günün üçüncü koşusuyla saat on dokuzda şartlı üç dişlere ait üç yaşlı İngilizlerin uzun mesafeli iki bin metre sentetik kum pistte start alacağı bir koşuyla başlayacak. Ben burada sizlere bir alternatif banko adayı önermek istiyorum. O da Jockey Ayhan Kurşun idaresinde son koşusunu kazanma başarısı gösteren ve bu koşu için yapmış olduğu hazırlıkları bu grup için yeterli olan üç numaralı Theater of War isimli safkan benim sizlere önereceğim alternatif banko adayımdır. Ki bu safkanın yanına rakip yazmak istiyorsanız son koşusundaki ikinciliği gayet başarılı olan Jockey'i Akın Sözen idaresinde start alan bir numaralı Alameti Farika isimli safkan burada üç numaralı Theater of War isimli safkana en ciddi rakiptir. Ee, küçük ölçekli kuponlar üç numaralı Theater of War isimli safkanı tek olarak değerlendirebilirler. Daha geniş kupon yapacak olan dostlarımız varsa burada rakip olarak da bir numaralı safkanı e, ben sizlere söylüyorum. E, değerlendirmek isteyen dostlarımız bu safkanı da değerlendirebilirler. Benim sıralamam üç, daha sonra bir numaralı safkanlar altılı ganyanın ilk ayağında. Antalya'da altılı ganyanın ikinci ayağına baktığımızda ise Maydan bir koşu dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre sentetik kum pistte start alacağı bir koşuyla e, devam edecek. Oldukça zorlu bir koşuyla devam ediyor. Ben burayı biraz kalabalık geçtim. Yine söylüyorum, sizler bütçeleriniz el verdiğince safkana şans verin. Ben burada ilk şansı beş numaralı Aden Perisi isim safkana vermek istiyorum. Aprantisi Mehmet Ali Akgöbek idaresinde start alacak olan bu safkan son koşusundaki üçüncülüğü bu grup için yeterli. Yarın denk rakipleri arasında benim sizlere önereceğim ilk şanslı safkandır. Rakiphanesine baktığımızda ise ekürü koşma avantajına sahip olan Jockey Ayhan Kurşun idaresinde start alacak olan bir numaralı Gülmete burada beş numaralı Aden Perisi isim safkanın en ciddi rakiplerinden biridir. Daha sonra iki numaralı Dermancan Jockey Mahmut Turan idaresinde benim bir diğer şans verdiğim isimdir. Sonrasında dört numaralı Batuga, üç numaralı Jet Çelik ve son olarak da yedi numaralı Urfa Ceylan'ı Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında benim sizlere önereceğim şanslı isimlerdir. Sıralamam beş, bir, iki, dört, üç ve yedi numaralı safkanlar Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında yeterli olacaktır. Antalya'da Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına baktığımızda ise handikap on beş. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre sentetik kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. altı safkanın start aldığı bu koşuda ben sizlere üç safkan önermek istiyorum. Bunlardan ilki iki numaralı Snow Leopard isimli safkan olacaktır. Jockey Ayhan Kurşun idaresinde ekürü koşma avantajına sahip olan bu safkan yarın bu koşunun büyük ihtimalle favorisi çıkacaktır. Benim de sizlere önereceğim ilk şanslı isimdir ki bu safkanın hata yapması halinde devreye girecek olan iki isim var. Bunlardan ilki bir numaralı Rosas del Rosedal isimli safkan Jockey Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresinde burada iki numaralı Snow Leopard isimli safkanın çok ciddi rakibi olacaktır ve daha sonra dört numaralı Çilo isimli safkanı önermek istiyorum size. Bu safkan çok iyi hazırlıklarla gireceği bu koşuda Jockey Görkem Özçelik idaresinde sürprizi gerçekleştirebilir. Dikkat diyorum ve kuponlarda bulunması gereken bir isimdir. dört numaralı Çilo isimli safkan da Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında. Benim sıralamam iki, bir ve dört numaralı safkanları öneriyorum. Tabii ki sizler tutmuş olduğunuz safkanları değerlendirebilirsiniz. Antalya'da Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına baktığımızda ise kısa vade yedi. dört ve yukarı İngilizlerin uzun mesafeli iki bin yüz metre sentetik kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. Ben burada sizlere vermiş olduğu aranın ardından Jockey Halis Karataş idaresinde sahalara tekrardan dönen üç numaralı Oğlum Doruk isimli safkanı uygun rakipleri yanında ilk sıradan önermek istiyorum ki e, eğer ki nefes sorunu yaşarsa bu safkan oldukça zorlu geçer bu koşu. O yüzden ben burada rakiplerimi de önermek istiyorum sizlere. Sırasıyla rakipleri bir numaralı Express Jockey Ayhan Kurşun idaresinde burada üç numaralı Oğlum Doruk isimli safkanın en ciddi rakiplerinden biridir. Daha sonra altı numaralı Galioğlu ve son olarak da bu koşunun sürprizini gerçekleştirebilecek performansa sahip olan ve son koşularında gayet başarılı birinciliklere imza atan Jockey Ercan Çankaya idaresinde start alacak olan beş numaralı Baron Burada koşunun sürprizini gerçekleştirebilir. Dikkat diyorum, ben burada dört safkan sizlere önermek istiyorum. Sıralamam üç, bir, altı ve beş numaralı safkanlar altılı ganyanın dördüncü ayağında benim sizlere önereceğim şanslı isimlerdir. Sizlerin de tutmuş olduğu isimler varsa değerlendirebilirsiniz. Antalya'da altılı ganyanın beşinci ayağına baktığımızda ise Mayden dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre sentetik kum pistte start alıcı bir koşuyla devam edecek. Benim burada sizlere önereceğim beş safkan var. Bu beş safkandan ilki sekiz numaralı Dilşah Kaya isimli safkan olacaktır. Yarın geri planda kalacak olan bu safkan son koşusundaki beşinciliği gayet başarılı, denk rakipleri arasında benim sizlere önereceğim ilk şanslı isimdir. Rakiphanesine baktığımızda ise beş, beş numaralı Muhlis Bey Jockey Görkem Özçelik idaresinde burada sekiz numaralı Dilşah Kaya isimli safkanın en ciddi rakiplerinden biridir. Daha sonra iki numaralı Kara Onur, dört numaralı Kral Hüseyin ve son olarak da altı numaralı Ümit Sade Jockey Ercan Çankaya idaresinde benim sizlere önereceğim şanslı isimlerdir. Sıralamam sekiz, beş, iki, dört ve altı numaralı safkanlar altılı ganyanın beşinci ayağında benim sıralamam olacaktır. Antalya'da altılı ganyanın son ayağına baktığımızda ise handikap on altı. dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum pistte start alacağı bir koşuyla son bulacak. Ben burada sizlere bir banko önermek istiyorum. O da aprantisi Ertuğrul Cankılıç idaresinde start alacak olan iki numaralı Last Sword isimli safkan uygun rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum. Ve benim sizlere önereceğim banko adayımdır iki numaralı Last Sword Jockey Ertuğrul Cankılıç idaresinde. Evet arkadaşlar, Antalya'da yapmış olduğumuz hazırlıklar doğrultusunda çıkartmış olduğumuz safkanlar bu şablondan ibaret. Tabii ki her zaman olduğu gibi öncelik kendi tutmuş olduğunuz safkanlar, ondan sonra bizlerin vermiş olduğu safkanlarla gayet güzel şablonlar elde edebilirsiniz diyoruz. Şimdiden yazdığınız ganyan şansınız daim olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, bol şanslar.